Eğer x ve y tam sayıdır deseydi biz önce değerleri seçer daha sonra yerine yazardık. Reel sayı dediği için bütün eşitsizlikler burada uygun olarak işlemler yapıldıktan sonra alt alta toplanacak. Çıkarılmaz ama toplanır. Dolayısıyla önce x'i iki x haline getirelim. Burada her tarafı iki ile çarpacak olursak altı büyüktür iki x büyük eşittir eksi dört olacaktır. Y'nin de başında eksi olması için bu tarafı hep eksi bir ile çarpalım. Eksi bir çarpı beş eksi beş olur. Burası eksi y. Eşitsizlik yön değiştirdi. Eksi y oldu. Yine yön değiştirdi. Sıfırla çarpınca zaten bir şey değişmez. Şimdi bununla bunu toplayacağız. Ancak eşitsizlikler aynı yöne bakması gerekiyor. Dolayısıyla eksi beş küçüktür eksi y küçük eşittir sıfırı ters istikamette yazabiliriz. Eksi y burada olur. Eksi y'nin eksi beşten büyük olması gerekiyor. Eksi beşi buraya yazarsak bir şey değişmez. Diğer taraftan böyle yaptığımızda da sıfır en büyük sayı olarak bulunabilir. Taraf tarafa toplayalım şimdi. Ortada iki x eksi y vardır. Bu toplama işleminde eşitsizliklerin birinde eşit ifadesi var, diğerinde yoksa kesişim kümesi alınır gibi düşünürüz. Dolayısıyla ortaklık yoksa burada sadece büyüktür küçüktür işareti kullanılır. Eksi dokuz olur. Aynısı burası için de geçerli. Topladık altı oldu ama sadece büyüktür işareti kullanıyoruz. Tam sayı değeri en az ne olabilir? En az eksi dokuzdan büyük olan tam sayı eksi sekiz olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.